Ekosistem ekolojisi onuncu sınıfın konusu. Ee, ekoloji konusunu bölmüşler. Bir kısmını dokuzda, bir kısmını onda, bir kısmını on ikinci sınıfta ele almışlar. Bu şekilde uzun ekoloji konusu <clears throat> üç parça halinde anlatılmakta. onuncu sınıfla ilgili olan kısmı bu. Birinci sorumuz, canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceleyen bilim dalına biz ekoloji adını vermekteyiz. Bu şekilde ekoloji ile uğraşan bilim insanlarına ise biz ekolog adını veriyoruz. Ee, iki tane bilgimiz var. Dünyadaki tüm canlı organizmaları ve onların çevrelerini kapsayan küresel ekosistemlerdir. Basitten komplekse doğru şu birimlerden oluşturulmakta. Ee, en küçük birey, yani bir tür bireyler bir araya gelerek popülasyonu, popülasyonlar komüniteyi yani yaşama birliklerini, komünitelere cansız çevre eklenince ekosistemler oluşuyor. Ekosistemler ise en son biyosfer adını verdiğimiz küresel ekosistemleri ne yapmış oluyor? Oluşturmuş oluyor. Biyosferlerde dünyadaki tüm canlı organizmalar ve onların çevrelerini düşünebiliriz. Belli bir bölgede birbiriyle etkileşim halinde yaşayan farklı tür canlıların ve onların cansız çevrelerinin beraber oluşturmuş olduğu sisteme biz ekosistem adını vermekteyiz. Şu e, tablomuzda bahsetmiştik. Popülasyon, komünite bakın. Ekosistem, komüniteler birleşerek cansız çevreyle beraber ekosistemleri oluşturuyorlar. Manyas Kuş Gölü, Kızılırmak, bunların hepsi birer ekosistem örneğidir. E, çünkü hem cansız çevreye hem de biz canlı türlerine ne yapmaktayız? Rastlamaktayız. Belli bir yaşam alanındaki canlıların tamamına biz komünite adını, yani yaşama birliği adını vermekteyiz. Yani belli bir tür popülasyondu. Popülasyonlar birleşerek yaşama birliği adını verdiğimiz komüniteyi ne yapıyorlar? Oluşturuyorlar. Kaz Dağı'nda yaşayan tüm canlılar komüniteye bir örnektir. Belli bir alanda yaşayan tüm canlılar, birden fazla canlı topluluğu, yani farklı tür canlı topluluğuna biz komünite demiştik. Bakın bundan dolayı bu cümle doğru olmuş olur. Bir komünitedeki tür çeşitliliğini etkileyen en önemli iki faktör yaşam alanının geniş olması, çok fazla canlının yaşamasına imkan sağlaması ve oranın coğrafi konumudur. Çünkü coğrafi konum oradaki yiyecek, barınak anlamına gelmekte. Bu da canlıların çeşitliliğinin artırılmasında en önemli bir faktördür arkadaşlar. Ee, yaşam alanının geniş olması ve onu, oranın coğrafi konumu.
Bir komünitede sayı ve faaliyet bakımından en fazla göze çarpan türe biz baskın tür adını vermekteyiz. En fazla e, göze çarpan türe biz baskın tür adını vermekteyiz. Yani belli bir e, komünitede sayıca en üstün olan, gözümüze en çok çarpan tür baskın tür olarak ifade edilmekte. Bir komünitedeki baskın türün yerini başka bir türe bırakmasına biz süksesyon adını vermekteyiz. Yani denetimin kısaca el değiştirmesi olayına biz süksesyon adını veriyoruz. Bunun primeri var, sekonderi var. Daha sonra ele alırız. Ee, kısaca söyleyeyim burada. Ee, ön bir e, girizgah olmuş olsun. Primer süksesyon doğada hiçbir e, yaşam belirtisi olmadan e, ilk önce işte toprağın e, oluşumuyla başlayıp otlardan çalılara, en son ağaçlara kadar e, orman oluşumu gibi düşünebilirsiniz. Basitten karmaşığa doğru. O, e, o ortalıktaki canlıların bu şekilde ortama sıfırdan yerleşerek e, ortama bir türün hakim olması primer süksesyondur. E, ama orman yangınları, afetler, erozyonlar, çölleşme, işte tarım alanları e, açıyoruz diye o ormanlık alanı yok etmeleri, insanların bu şekilde bir felaketlerden sonra uzun yıllar geçip kendi haline kalmış olan bu ortamların yeniden e, eski haline dön, dönmeye başlamasıyla ortama yeni bir türün hakim olması ise sekonder süksesyon diye adlandırılıyor. Bu şekilde kısaca denetimin el değiştirmesi diye düşünebilirsiniz. Örneğin her sene üç beş e, takım e, kıyasıya yarışa girip futbol liginde birinci olmak için e, canını dişine takıyorlar ve sene sonunda bir tanesi şampiyon oluyor. İşte canlılar da bu şekilde kendi aralarında e, aktif olmasa bile bu şekilde e, işte ışığı kullanarak, suyu kullanarak, ortamdaki canlılardan korunarak bu şekilde sayılarını üstün hale getirmeye çalışabiliyorlar. Biz bu şekilde e, denetimin zamanla el değiştirebileceğini söyleyebiliyoruz. Sayısal olarak değil fakat ekolojik nişleri sebebiyle. Ekolojik niş demek yapılan iş demektir. Yani canlıların e, yapmış oldukları faaliyetlerin tamamına biz ekolojik niş adını vermekteyiz. Üretmek bir iştir, tüketmek bir iştir, ayrıştırmak bir iştir. E, bunun gibi özelliklerin biz ekosistemde niş olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu şekilde ekolojik nişleri sebebiyle komünite yapısını çok kuvvetli bir şekilde kontrol eden türler var. Biz bu türlere kilit taşı türü adını vermekteyiz. Örneğin arılar çok önemli vazifeyi eda ediyorlar doğada. E, polenlerin e, döllenmesi konusunda, dişicik e, tepesine taşınması konusunda bakın son derece mahirlerdir.
Ee, ama dünyada çok az arı var, fazla arı yok. Bu arıların yok olması dünyanın sonunu üç beş yıla kadar getirebiliyormuş arkadaşlar. İşte bu şekilde e, sayıca fazla olmasa bile yapmış olduğu iş olarak e, çok önemli işler yapan e, türlere biz kilit taşı türü adını vermekteyiz. Belli bir zamanda belli bir alanda yaşayan aynı tür bireylerin oluşturmuş olduğu canlı topluluğuna biz popülasyon adını vermekteyiz. Erzurum'da yaşayan kara leylekler birer popülasyondur. Yani belli bir mekanda belli bir türden bahsediyor. Canlıların yaşamlarını sürdürebilmeleri için gerekli olan uygun çevre koşullarını taşıyan coğrafik alanlara ise biz biyotop adını vermekteyiz. Coğrafik alanlara biz biyotop adını vermekteyiz. Bir canlı türüne ait bireylerin doğal olarak yaşayıp çoğalabildiği yaşam alanlarına ise biz habitat adını veriyoruz. Yani canlının doğal olarak doğduğu, büyüdüğü, yaşadığı, çoğaldığı, öldüğü mekanlar onun kısaca habitatı olmuş, adresi olmuş oluyor. Dişimizin çürüğünde yaşayan bir bakterinin habitatı dişimizin çürüğü iken bir ayının e, mağarası ise onun habitatı olmuş olabilir. İki komünite arasında kesişim alanları var. E, diyelim A sınıfımız var, B sınıfımız var. E, bu iki sınıfın e, duvarı var. Birbirine bu sınıfı e, ayrım yapan bir duvarımız var. İşte bu duvara biz e, iklim olarak ekoton adını vermekteyiz. Bu ekoton bölgeleri hem A sınıfının hem B sınıfının iklimsel özelliğini göstermekte. Dolayısıyla ekoton bölgelerinde A sınıfı kadar veya B sınıfı kadar öğrenci olmasa bile arada yaşayan öğrencilerin biz her iki ortama adapte olmuş öğrenci olduğunu düşünebiliriz iklimsel olarak. Yani bunu canlılar için düşündüğümüz zaman hani sınıf örneğimizi verdik, canlılara uyarlayacak olursak ekotonlarda yaşayan canlıların biz daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Çeşit olarak daha fazla canlı türünü barındırabiliyor. Fakat sayı olarak A veya B'nin toplamı kadar değil bakın. Sadece çeşitlilik olarak biz burada fazla tür canlının yaşayabileceğini söylüyoruz. Çünkü dar alanlar bunlar. Habitat içindeki bireylerin yaşamlarını sürdürmek için yaptıkları faaliyetlerin tamamına ise biz ekolojik niş eşittir iş adını vermiştik. Bu şekilde canlılar yaptıkları işlerle ne yapıyorlar? Doğanın dengesinin sağlanmasında görev yapmış oluyorlar arkadaşlar. <clears throat> Bir ekosistemdeki bitki, mantar ve bakteri türlerinin tamamına biz flora adını veriyoruz. Hayvanların tamamına ise biz fauna adını vermekteyiz. Bir popülasyonun büyümesini olumsuz yönde etkileyen tüm faktörler, işte bu iklimsel koşullar olabilir, hastalıklar olabilir, yiyecek sıkıntısı, barınak sıkıntısı olabilir. Bunların hepsi çevre direncini oluşturur. İklim ve toprağın özelliklerine bağlı olarak benzer özelliklerde bitkilerin ve hayvanların yaşamış olduğu geniş biyotik bölgelere, biyolojik bölgelere biz biyom adını vermekteyiz. Tundra, tayga, ılıman bölge yaprak döken ormanları, çalı ormanları, yağmur ormanları, çöller ve savanlar, bunların her birisi birer biyomdur. Burada farklı farklı canlı türleri bu bölgenin özelliğine göre yaşam tarzında bulunmaktadırlar. İki komünite arasındaki kesişim alanlarına ekoton denir. Aynı soruyu bir daha ele almışız. Ekotonlarda canlı sayısı değil, canlı çeşitliliği fazladır ifadesini bundan dolayı söyleyebiliyoruz. E, arada kaldığı için e, iklimsel koşullar olarak hem A hem de B sınıfı demiştik özelliğini gösterdiği için. Burada canlı sayısı değil fakat çeşitlilik olarak fazla canlı yaşayabilmektedir arkadaşlar. Ekosistemleri etkileyen ekolojik faktörlerden abiyotik faktörler nelerdir? İsimlerini yazınız. Abiyotik, biyo canlı demek, abiyotik cansız faktörler. Işık, sıcaklık, iklim, toprak, mineraller, su, ortamın pH'i, bunlar canlıların yaşaması için gerekli olan abiyotik faktörlerdir. Abiyotik faktörler yani cansız faktörlerdir. Bu faktörler sayesinde ne yapılıyor? Ekosistemde yaşayan canlılar hayatlarını sürdürebiliyorlar. Bunların değişmesi, azlığı, çokluğuna göre canlıların çeşitliliği de artıp azalabiliyor. Işık, fotosentetik canlıların organik besin sentezleyebilmesi için gerekli bir faktördür. Evet, çünkü ışık olmadan fotosentez gerçekleşmiyor. Dünyanın farklı kısımlarına farklı miktarlarda şiddette ve dalga boyunda ışıklar ulaşıyor. Bu da bitkilerin yeryüzüne dağılımını ne yapıyor? Etkiliyor. Çünkü ışığın varlığı, geliş açısı, çokluğu, azlığına göre fotosentez hızı değişiyor. E, bu fotosentez demek bitkilerin e, bol bol sebze meyve üretmesi anlamına geliyor. E, bu da orada yaşayan canlıların onlarla beslenerek sayısını artırması anlamına geliyor. Dolayısıyla biz ışığın şiddetinin, dalga boyunun bakın bütün canlıların yayılımına da etki, dolaylı yollardan etkili olduğunu fakat özellikle bitkilerin yeryüzüne dağılımında birinci dereceden etkili olduğunu söyleyebiliriz.
Bitkilerin dağılımı diğer canlılarda o zaman etkiler diyebilir miyiz? Evet, doğrudan etkiliyor bitkilerin dağılımı. Işık dolaylı yoldan da bitkilerin dağılımı doğrudan etkilemiş oluyor. Bazı bitki türleri yoğun ışıkta iyi gelişirken bazı türleri ise az ışıkta iyi gelişiyor. İşte e, bu bitkinin çeşidine göre değişebiliyor. E, gölge bitkisi, işte güneş e, seven bitki gibisinden e, farklı farklı bitkilerimiz mevcut. Türlerin en iyi uyum sağladığı sıcaklık değerleri farklılıklar gösterebilmektedir. İşte bu bitkilerin özelliğine göre sıcaklık değerleri de farklılık gösterebiliyor ifadesi bundan dolayı doğru bir ifade olmuş olur. Çöl canlıları <clears throat> yüksek sıcaklığa, kutup canlıları ise düşük sıcaklığa uyum sağlamışlardır. Bu şekilde yaz uykusu ve kış uykusu mevcuttur. Korunmak için sıcaktan veya soğuktan. Hayvanlarda avlanma, göç etme, kış uykusuna yatma gibi davranışlar sıcaklık değişimlerinden bu şekilde ne yapıyorlar? Etkilenmektedirler diyoruz. Gün ışığının süresi aynı zamanda bazı hayvanların üreme dönemlerinin belirlenmesinde de etkili olmaktadır. İfadesi de yine doğru bir ifade çünkü e, hayvanlar buna göre e, işte çoğalacakları zaman dilimlerini e, hissedip buna göre ne yapıyorlar? <clears throat> Çoğalma eylemine dönemsel olarak giriyorlar. Çöllerde çok fazla ışık alan yerlerde canlılar buharlaşma yoluyla su kaybedeceği için ışık yaşamı sınırlayıcı faktör durumuna geçebilir. Evet, e, çünkü su kaybı çöllerde daha önem arz ediyor. Çöllere yıllarda, e, yılda birkaç defa yağmur ya yağıyor yağmıyor. Dolayısıyla canlıların daha çok orada önemsediği şey nedir? Su kaybıdır. Yükseltinin fazla olduğu yerlerde, yani dağları düşünün, atmosferin daha ince olması ve yeryüzüne ulaşan ultraviyole ışınlarının daha fazla olması sebebiyle canlıların D N A'larının zarar görme olasılığı yüksektir ifadesi doğru bir ifade. Evrimciler de zaten bu şekilde açıklıyorlar. Ee, yükseklerde yaşayan canlıların mutasyon geçirme hızları daha fazla olduğu için, atmosfere yakın oldukları için, zararlı ışınlara daha çok maruz kaldıkları için evrim hızları diğerlerine göre daha hızlı gerçekleşir diye ifade ediyorlar. Sorularda bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. İklim canlıların yeryüzünde yayılışını etkileyen en önemli faktör diyebiliriz bunlardan dolayı. Yükselti arttıkça iklimsel özellikler ve buna bağlı olarak da bitki örtüsü ve diğer canlıların dağılımı da ne yapıyor? Değişiyor. Çünkü yüksekliğin artması demek sıcaklığın azalması, ultraviyole ışınların daha çok canlıları etkilemesi, bunlar da ne yapıyor? Orada yaşayan canlıların ister istemez azalmasına sebebiyet vermektedir diyoruz.